Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, gündemimiz Trabzonspor. Yarın Trabzonspor'un Adana Demirspor'la maçı var. Adana Demirspor'un durumu ortada. Bizim durumumuz da Adana Demirspor'dan iyi değil arkadaşlar. Çünkü futbolcular candan, canı gönülden oynamıyorlar. Koşmuyorlar, pres yapmıyorlar. Olası bu maçın kaybedilmesi gerçekten Trabzonspor açısından büyük bir kaos olacağına inanıyorum arkadaşlar. Onun için Trabzonspor'un adam gibi mücadele edip bu maçı kazanması gerekiyor arkadaşlar. Adana Demirspor'un durumu çok kritik. Herhalde 2 puanı var yanılmıyorsam. Biz de şu anda pota değil arkadaşlar. Biz de pota değil. Onun için ne olacağını bilmiyoruz yani. Şenol Güneş yarınki maça hangi 11 ile çıkacak bilmiyorum. Bu Hüseyin Türkmen'in durumu ne? Bodafoka sakat değil. Yani defans oyuncuları oynatması gerekir. Mesela Barasi'yi oynatması lazım. Eren Elmalı'yı dinlendirmesi lazım yani. Arkadaşlar, Eren Elmalı bana göre sahtekarlık yapıyor. Milli takımında canı gönülden top oynuyor. Ama bizim maçta, Trabzonspor maçında iyi top oynamıyor, iyi performans sergilemiyor. Performansı çok düşük oynuyor. Yani bilmiyorum artık bunun sebebi ne. Eğer gitmek istiyorsa bu devre arası ona da yol vermeleri lazım arkadaşlar.
Çünkü dilim varmak istemiyor ama olası bir mağlubiyet veya beraberlik Trabzonspor'un fişini çeker arkadaşlar. Bu moralsizlikle işte Alanya maçı, ondan sonra Kasımpaşa, Galatasaray maçları var. Bundan sonra daha ağır maçlar, seviyesi yüksek maçlar oynayacağız yani. Buralardan kaç puan çıkartacak? Mesela Kasımpaşa ligin iyi, çok iyi top oynuyor Kasımpaşa. Artı çok rahatlıkla ani gol pozisyonuna girebiliyor yani. Arkadaşlar. Hakikaten yani hem Kasımpaşa Trabzonspor'u yendi de mi öyle farklı yeniyor ha. Bunu beni demediği zaman farklı yeniyor yani. Bunun için Trabzonspor'un her konuda yani kadroyu çıkarırken kılı kırk yaracak yani. Öyle kadroyu topçularla konuşacak arkadaş. Niye oynamıyorsunuz? Sebebiniz ne ya? Ya gerçekten Trabzonspor'un elinde kötü kadro yok. Kötü kadro yok arkadaşlar. Trabzonspor'un elinde iyi kadrolar var yani. Mesela Enis Destan iyi oldu ama Enis Destan yani gereken performansı sağlamıyor. Mesela Adana Demirspor maçında ben bir Poyraz Efe bekliyorum yani. Gerçekten diyor. Şeyin Banza'nın yanına onu Şenol Hoca'nın monte etmesi lazım. Bu çocuk nasıl gelişecek? Bu çocuk gelişirse oynayarak gelişecek. Mesela Yusuf Yazıcı olsun, bizim kalecimiz Uğurcan Çakır olsun, Abdülkadir olsun, öbür Abdülkadir Barmak olsun arkadaşlar. Bunlar oynayarak kendilerini geliştirdiler. Yalnız bu Abdülkadir'lere bir çift sözüm var. Bu Trabzonspor'un forması bu kadar ucuz değil. Siz kalkıp da ben Trabzonspor'dan gitmek istiyorum diyemez. Öbürü de Abdülkadir Barmak da işte ben son dakikada oyuna giremem bir teknik direktöre diyemesin yani. Gördünüz mü? İkinizi de kulüpten yolladılar. Diskalifiye oldunuz ya. Utanmıyor musunuz arkadaşlar? Kulüpten resmen kovuldunuz, kovuldunuz. Onun için bu yeni arkadaşlara, yeni altyapıdan çıkan arkadaşlara da buradan seslenmek istiyorum. Yani böyle ucuzluk yapmayın. Kulüpte adam gibi çalışın. Kulübe şampiyonluk kazandırın. Gitmek istiyorsanız getirirsiniz bir sürü bonservis parası, istediğiniz yere gidebilirsiniz. Sizleri Abdülkadir Abdülkadir yapan, Yusuf Yazıcı Yusuf Yazıcı yapan Trabzonspor Kulübü. Siz Trabzonspor Kulübü'nden daha
Saklısın.
Trabzonspor kulübünden daha büyük müsünüz?
Ay.
Onun için aklınızı başınıza devşirin bundan sonra. Ben yarınki maçtan Trabzonspor'dan bol gollü galibiyet bekliyorum. Bak bol gollü diyeyim ha. Öyle az buz değil. Nuray bu şeyi kendime ayarladım.
Ama yukarı doğru bakıyorsun ya.
Yukarı bakarım da o bir şey öyle değil. Havaları çekiyor ya. Beni çekiyor, burayı çekiyor.
Arka ekran.
Az gel buraya gel de bak.
Ya tamam Bayram, tamam, bir şey demeyeceğim.
Gel bak, görüntü ver gel.
Allah, niye görüntü veriyorsun canım?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Eğer şu formayı seven arkadaşları yarın Adana Demir Trabzonspor maçına davet ediyorum arkadaşlar. Ben yurt dışında olduğum için maçı buradaki dostlarımla, arkadaşlarımla izleyeceğim. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi, abonelik etmeyi unutmayın. Bir de şu Güray Kaçar transfer konusunda konuştum. Onun haberini de benim dostlarıma vereyim. Vargas 2,5 milyon euroya kadar indi. Bence Vargas Adana Demirspor'da 300 bin euroya oynuyordu. Bizden niye öyle çok para talep ediyor? Ben verilmesini kesinlikle istemiyorum. 1,5 milyon falan olursa olur. İyi oyuncu. Oyunculuğuna bir şey demiyor ama fazla para hak etmiyor yani. İkinci bir şık bizim Onuachu konusunda Onuachu'ya Beşiktaş'ta talip olmuş. Ya bu etik değil kardeşim ya. Ya bir sen oraya talip oluyorsun ama bu Onuachu'nun fiyatını artırıyorsun. Trabzonspor'un yerinde olsam bırakmam peşini, Onuachu'ya böyle yüksek fiyat şey yaparım. Alsın bakayım Beşiktaş. O zaman ben de almam. Ben de almam. Arkadaşlar bu Onuachu Trabzonspor'da oynamak istiyor. Her şeyinde, her seferinde Trabzon'da oynadığını, oynamak istediğini bu adam söylüyor arkadaşlar ya. Her nedense bizim talip olduğumuz topçulara ya Beşiktaş ya da Fenerbahçe. Ya böyle ahlaksızlık olur mu ya? Etik değil arkadaş. Bu spora aykırı. Neticede devletin parası da gidiyor yurt dışına. Yani ucuz top, ucuz almak varken yani pazarlık edeceksin. Öyle o neden pazarlık getnikse yazlar. Olmaz böyle bir şey.
Anladınız mı sevgili dostlar? Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenin arkadaşlar. Abone olun. Sizden rica ediyorum. Şu abone sayılarım artsın. Bir sürü Trabzonlular, köylülerimiz, kentlilerimiz var arkadaşlar ya. Bu güzel kardeşinize destek olun. Allah'a emanet olun.